Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Buğday kavanozumuzu dezenfekte ettik, hazırladık. İki tane yapım aşamaları daha önceki videolarda vardı. Petri kabımızı göstereyim. Bunu hazırlaya yirmi üç gün oldu. yirmi üç gün önce İstiridye mantarından doku kültürünü aldık. Petri kabını aşıladık. Petri kabının tamamını sarmış durumda şu an. Gayet çok güzel beyazlamış durumda. Bundan e, ana kültürümüz bu. Ana kültürden bir parça alacağız. Bu iki tane kavanozumuza bu kültürleri bırakacağız. Önce bu kavanozlarımızı hazır ediyoruz arkadaşlar. Alkolle etrafını temizliyoruz. Filtreye dokunmayalım. Çünkü ateşe karşı dayanıklı ama alkol onu çözer, kaldırabilir. Kavanozumuzu bir güzel dezenfekte edelim. Kavanozumuzun kapağını açıp hazır edelim. Öteki kavanozumuzu da hazır edelim. Burada hijyen çok önemli arkadaşlar. En ufak bir bakterinin bulaşması buna bütün emekleri mahveder. Kavanozumuzun kapağını açıp hazır edelim. Şimdi petri kabımızı açacağız. Onu da bir kez daha silelim. Silmiştim ama olsun. Yine de silelim. Yine neşter kullanacağız. Neşterimizin ucunu yakalım.
Çakmakta aksilik çıkartıyor. Kızartıyoruz. Ve bunu soğumaya bırakalım. Petri kabımızı açalım arkadaşlar. Evet, çok güzel bir sarım olmuş. Bunu da dikkatli bir şekilde doku kültürümüzü alacağız. Kavanozumuzun içine atıyoruz. Ben bunun biraz daha hızlı olmasını istiyorum arkadaşlar. O yüzden birkaç parça atacağım. Kavanozumuzu kapatıyoruz. Ve bunu bu şekilde alta doğru bırakıyoruz. Şöyle görünen kısımdan sarımın nasıl geliştiğini kontrol edeceğiz, izleyeceğiz. Zaman zaman bu kavanozu çalkalayacağız. Şu an bununla işimiz bitti. Ben diğer kavanozu da yapacağım. Videoyu burada kesiyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.